O istibdatı şey yapmak için birkaç anekdot vardır. Mesela 2-3 kişi bir araya gelip de yıldızlardan bahsettiğin zaman ne yapılır? Hemen jurnallenir. Çünkü Yıldız Sarayı'nda oturur.
Bu arada seyircilerimiz için
Veyahut da
Evet.
jurnal ispiyon demek.
<laughs> ispiyon demek.
<laughs>
Veyahut da işte 2-3 kişi bir araya gelip de burnu büyük adamdan konuşulursa saray burnu değil.
Sarayburnu eyvah.
Abdülhamit'in burnu çok büyük. <laughs> Çok büyük.
Gazetelerdeki bu gazete dönemde gazetelerde burun kelimesini geçen onları sansürlüyorlar.
Onu sansürlüyorlar.
Yani
Abdülhamit'in burnu bayağı büyük bir burun.
evet.
Hatta şey duymuştum hocam, Bolu'da çok güzel bir örneği vardı, işte ilçelerinde de vardı çok güzel saat kuleleri. Hepsi Sultan Abdülhamit döneminden,
Evet.
Ya
çünkü ben sizi jurnalleyeceğim, ispiyon edeceğim devlete.
Evet.
Ama kol saatim olmadığı için siz saat kaçta buluşup devleti çekiştirdiğini söyleme şansım olsun diye.
o biraz <laughs> o biraz abartı gibi geliyor bana.
<laughs>
Evet, biraz.
Onlar o öyle şey değil artık, o kadar da değil. Saat önemli bir şey yani o dönemde.
Ya bir istibdat var. Yani jurnal var, istibdat var, sıkı bir şey var.
Önemli tabii ki.
Ama yani gerçekten hani yiğidi öldür hakkını yeme şeklinde söylerseniz Cemal Hocam da bahsetti.
İstibdat var.
Eğitime büyük bir yatırım var. Okullar, Cumhuriyeti kuran jenerasyon eğitime büyük bir yatırım. Hakikaten onu inkar edemeyiz.
Ve bunlar şey değil mi hocam? Laik eğitim sistemi, Batı tarzı eğitim sistemi,
Evet, yani modern okullar, evet
Modern okullar ya
modern okullar.
askeriye, tıbbiye, eğitim gerçekten çok büyük hizmet.
kız okulları da var bunların içerisinde.
Kız okulları, işte Bursa'da Kız Lisesi, Erkek Lisesi, Afyon Lisesi, yani Kayseri, hep bunlar Sivas, hep Abdülhamit döneminde Anadolu'da, İstanbul dışında Anadolu'da yapılan kız ve erkek liseleri, dediğimiz gibi sade erkek liseleri, kız liseleri. Yine Cumhuriyet döneminde en önemli kazanımız telgraf hatları mesela. Telgraf olmasa belki şey olmayacak. Bunlar hep Abdülhamit
İşte telgrafın da jurnalle
Demir,
döneminde <laughs> alakası var diyorsunuz ama biz bu
alakası olmuyor ama.
demir yolları da önemli.
tarafına bakıyoruz. O Suriye her tarafa, her bölgeye, Anadolu'ya telgraf hatlarının çekilmesi önemli bir haberleşme.
Demir yolları yönünde de.
Ama istibdat var.
Demir yolları konusunda da özellikle Hicaz Demiryolu'nu yani sırf öz paramızla yaptırmış.
Doğru yani. Demir yolları yani büyük bir
Önemli şeyler yaptırmış yani.
evet yani ilginç.
Almanlar Berlin-Bağdat Demiryolu'nu yapıyor. O da oradan Hicaz'a kadar gönderiyor. Tabii ki bu İslamcılık politikasının falan bir gereği olsa da bunun yanında oralardaki insanları geliştirip devlete bağlama da var yani.
Şimdi hocam kafa karışıklığı olması normal. Çünkü dediniz ki hani batıcı düşünen ama İslamcı bir görüntü vermek isteyen bir padişah var karşımızda.
Evet. Şimdi yani padişahın sadece ülkenin içerisindeki insanları birleştirmek değil. İngiltere'ye diyor ki bak senin Hindistan'da Müslümanların var.
Mısır'da Müslümanların var. Sen eğer şey yaparsan ben bunları ayaklandırma yetkisine şeyine sahibim.
Evet.
Olanağına sahibim. Ben bir halifeyim. Benim emrimi bunlar tutarlar. Fransa'ya diyor ki Cezayir'de Müslümanların var. Bak karışma. Tunus'ta Müslümanların var. Benim işime fazla karışma. İşte yoksa karıştırırım senin iç işlerini diyor. Tabii bunları yapmaya kalktığı zaman kimse yardım etmiyor da. Sadece işte <laughs> Hindistan'daki Müslümanlar biraz Kurtuluş Savaşı'na yardım ediyor.
Yani evet.
Biz mesela ona güvenip Kanal cephesinde İngilizlere saldırıyoruz.
Cihad ilan edildiğinde bunu göremiyoruz belki, değil mi?
Mısırlılar ayaklanacak, İngilizleri kovacağız sanırken arkamızdan Suriye'den ayaklandırıyorlar insanları.
Evet. Evet.
Evet yani Mısırlar muhtemelen İngiliz gazetelerinden
İki ateş arasında biz kalıyoruz.
Evet.
takip ediyorlardı yani.
Değil mi?
Orada.
Evet.
Behçet Hocam da uzun uzun anlatmıştı o Orta Doğu konusunda Araplarla şeyi.
Yok. <laughs>
Yani Osmanlıcılık fikrinin tutmadığı kesin.
Evet, evet.
Ama hocam şey de var. Yani Sultan Abdülhamit dönemiyle alakalı bu hani negatif eleştiriler ne kadar doğru olmasa da yalnız hiç toprak kaybedilmedi gibi cümleler yani çok sık duyuyorum ben bunu.
Onlar tabii ki yanlış şeyler.
İşte Abdülhamit döneminde hiç toprak kaybetmedik.
Evet.
Yani Mısır, Kıbrıs <laughs> yani.
Yani Kıbrıs'a tutuyoruz, diyoruz ki işte şey yap,
Karşılıklı, evet.
İngilizlere veriyoruz işte bizi Ruslara karşı koru diyoruz değil mi?
Kıbrıs'ı. Korku.
Evet yani
Evet.
Buraya ha, yani İngilizleri yanımıza
savaşmadan toprak kaybedilen bir dönem.
Evet.
çekmek için onlara Doğu Akdeniz'in anahtarını veriyoruz.
Evet hocam. Ve Jön Türklerden sonra ikinci bir aydın nesli. Yalnız bunlar Jön Türkler gibi böyle edebiyatla, gazeteyle bu işi yapan insanlar değil. Direkt dağa çıkacaklar.
Evet.
Evet.
Devrimle, siyaset ve devrim.
Direkt dağa çıkacaklar. Çünkü bunlar Sultan Abdülhamit'in bizzat kendi parasıyla açtığı okullarla
Evet.
Evet.
yetiştirdiği yeni bir asker kuşağı.
Biraz kuşak.
Mektepliler oluyor değil mi? <laughs>
Evet.
İttihatçılar.
İhtiyaç.
Medreseliler oluyor öbürleri, alaylılar. Mektepli, şimdi tabii ki bunların bir yurt dışında kolları var. Bir de yurt içinde. Bunlara okumuş yazmış bürokratlar da denebilir. İşte yurt içindekiler daha çok bürokratlar ve askerler. Yurt dışında öğrencilerden kalma şeyler ve sürgüne gitmiş olanlar. Bunlar içinde işte iki tane önemli lider var. Birisi Ahmet Rıza, birisi de Prens Sabahattin. Birisi merkeziyetçiliği savunuyor.
Mi? Evet.
Birisi de ademi merkeziyetçiliği savunuyor.
Adem
Merkeziyetçiliği savunan ülkeyi işte daha sıkı bir şekilde idare edelim diyor. Merkez kuvvetli olsun. Merkez dışında insanlar merkeze sıkı bağlı olsun. Prens Sabahattin ise teşebbüsü şahsi ve adem merkeziyet diye bir cemiyet kuruyor.
Burada da
Bugünkü anlamda herhalde yerinden yönetim ve
e,
Liberalizm, daha
liberalizm.
merkez dışıcılık diyebiliriz.
liberalizm.
Merkezin dışında kalma diyebiliriz. Liberalizme daha yakın. Yerel yönetimlere büyük güç veriyor.
Güç ve
Tabii ki o azınlıklar tarafından daha çok destekleniyor.
destek.
E tabii.
Evet.
Yani azınlıklar onu daha çok seviyorlar. Ve şey de yapıyor. Yurt dışından da büyük destek alıyor.
Özellikle
Ancak
Adem
İngiltere'den çok destek alıyor
İngiltere'den.
merkeziyet herhalde her dönem yurt dışından destek alıyor hocam.
Prens.
Tabii ki yani
Yani.
Bu bir şey, sözünüzü <laughs> kesmiş gibi olmayayım ama hocam.
merkezin güçsüz olması demek estağfurullah. Estağfurullah.
Yani bu çok önemli bir nokta tabii ki 1908 sonrası merkez, işte Ayanlar ve 2. Mahmut zamanında da birazcık buna değindik. İttihatçılarda da iki kol, bir merkez, merkezi idarenin güçlendirilmesi. Diğeri de Prens Sebahattin, işte yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, daha serbest, hocamız da dedi, daha çok azınlıklar tarafından da rağbet gören, ayrıca yurt dışı büyük devletlerin de desteğini gören bir hareket bu. İngiltere başta olmak üzere. Kanımca bu Türk siyasetindeki bu şey o günden günümüze kadar çok canlı bir şekilde Türk siyasetinde devam ediyor. Yani merkez ve taşra bunu Avrupa Birliği uyum yasalarında da zaten görüyoruz. Güncel bir konu, yani hiç bitmeyen, Türk siyasetinde hiç bitmeyen bir konu bu. Diğer bir konuya da şöyle bir ilave yapayım. Biz acımasız da tabii 80 önceki siyasetle birlikte üniversite yıllarımızda da gördük. Abdülhamit konusuna değineceğim. Bir tarafta bir kesim Kızıl Sultan dedi, bir tarafta Ulu Hakan Abdülhamit dendi. Yani ne Ulu Hakan Abdülhamit ne Kızıl Sultan Abdülhamit. Çok acımasızca bu söylemleri, şeyleri kullandık. Okumadan, tanımadan, bilmeden. Bu siyasetle evet kulaktan dolma hoş şeyler değil.
Kulaktan kulağa öyle geliyor.
Aynı şekilde İttihatçılar için de bu söyleniyor maalesef. İşte 10 yılda imparatorluğu dağıttılar. Bir taraf İttihatçı vatan haini derken bir taraftan işte milliyetçi, yeni bir vatan kuran gibi bakılıyor. Bu tür kavramları çok hoyratça kullanıyoruz. Hemen ön yargılı okumadan, analiz etmeden ya Kızıl Sultan ya Ulu Hakan Abdülhamid ya da İttihatçıları vatan hainiyle suçluyoruz. Veya Enver Paşa gibi başta olmak yüceltiyoruz yine. Aynı böyle çok ön yargılı hareket ediyoruz. Bunlara dikkat edilmesi, hemen yaftalanıp vatan haini denmesi çok hoş şeyler değil. Her iki dönem içinde. Yine bu da çok önemli bir hadise. Bence bu İttihatçılardan günümüze gelen, günümüze kadar hiç bitmeyen olgu merkez ve taşra veya işte Prens Sebahattin ekolü ve İttihatçıların Ahmet Rıza ekolü.
Prens Sabahattin zaten eğer bu iktidar değişikliğini biz yapamazsak yabancılar gelsin yapsın diyor. Varsa onlar devirsin diyor.
Evet.
Yani bu kadar da ileri gidebiliyor.
Yani evet, değil mi? Öyle gidiyor.
Bunu dönem dönem bu anlayışı görüyoruz Anadolu <laughs> siyasetinde.
İşte evet. <laughs> Evet, yani tabii ki
Şey hocam matematik formülü gibi yani hemen
Matematik formülü.
yani tarih tabii ki ders almak için var.
peş peşe tutabiliyor. Evet.
Yani öğrenmek için değil sadece. <laughs> O yüzden tarihe büyük önem vermek gerekiyor. <clears throat> Evet, Prens Sabahattin ekibi yeniliyorlar tabii. Bizim Osmanlı Devleti'nde şey olduğu için, askeri bir gelenek olduğu için askerlerin tuttuğu taraf Ahmet Rıza ekibi. Onların daha çıkmasıyla padişah şey yaptığından dolayı, meşrutiyeti tekrar ilan ettiğinden dolayı Ahmet Rıza ekibi başa geçiyor. Ama öyle bir başa geçiyor ki Abdülhamit'in istibdatını aratıyor.
Aratıyor.
İlk önce biraz demokrasi varmış gibi görünse de, yani meclis açılınca demokrasi olur diyorlar ya,
Evet.
Hı hı.
biraz demokrasi <laughs> varmış gibi olunca görünse de hemen bir arkasından işte darbeler, şunlar bunlar falan tamamen iktidarı ele alan, hatta öyle bir şey ki mesela biz çocuklara soruyoruz. Birinci Dünya Savaşı'na bizi Osmanlı Devleti'ne kim soktu diyoruz. Hiç kimse padişahın ismini bilmiyor. Enver Paşa soktu diyor.
Evet, Enver Paşa.
Vahdettin diyorlar. Vahdettin 1918'de tahta geçmiş bir adam. 14'te yok piyasada. Sultan 5. Mehmet Reşat'ı kimse bilmiyor.
Evet. Biraz ama Mehmet Reşat hani kişiliği itibariyle zaten çok
Yani o derece bir,
Arka planda kalan
yani
silik bir
şey.
olmak zorunda.
yani. Zaten öyle olduğu için
Olmak zorunda.
Öyle oldu.
muhtemelen padişahı yapıldı, öyle bir durum var.
<laughs> Yani olmak zorunda yani öyle bir iktidarı ele geçirmiş ki İttihat ve Terakki. İşte karşısındaki bir tek parti tutunamıyor.
Evet.
Hürriyet ve İtilaf Fırkası var, diğer partiler var. Hepsi birleşip Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın şeyinde.
Ama hocam söylediğinizden şunu anladım ben. Yani İttihat Terakki'nin zaten herhalde Sultan Abdülhamit devrilmez direkt İttihat Terakki yönetimde söz sahibi değil. Yani o da belli bir
Bir süreç
Şöyle hala
sürecin sonunda Enver Paşa'nın
geçiyor tabii.
şimdi korkuyorlar İttihatçılar.
darbesinden sonra
İttihatçılar korkuyorlar. Partileşmeye korkuyorlar. Uzun süre cemiyet halinde yaşıyorlar.
Evet.
Cemiyet olarak kalıyorlar. Ama seçimlerde kendi cemiyetlerinden olan kişileri meclise soktukları için fiili olarak İttihat ve Terakki yönetiyor devleti. Ama parti diye bir şey yok.
yani gene
Cemiyet var.
Evet.
Abdülhamit'in o yaşlı paşalarını alıp.
Evet.
Evet.
Evet. 1913'e kadar tabii ki bir geçiş süreci. 1913'ten sonra İttihat Terakki tamamen dizginleri ele alıyor. Yani bir parti diktatörlüğü diyebiliriz. Yani sindiriyor bütün muhalefeti, her
Evet, bayağı bir parti.
Ama hocam bu şeyle mi
şey.
Yani şöyle bir şey.
alakalıdır? Yani o arada mesela bir Balkan felaketi yaşayacaklar.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi öncesinde hani Rumları, işte Sırpları, bunların dini liderlerini İstanbul'da işte yanında gezdiren, festivaller yapan İstanbul halkı Balkan Savaşı'ndan sonra aynı
Trablusgarp, Balkan. Evet. Evet. Tabii.
Evet.
çizgide bir şey.
Şimdi bu adamlar çok ülkelerini seven insanlar. Çok fazla seviyorlar.
Evet.
Hayatlarını adamışlar ve diyorlar ki ancak biz kurtarabiliriz.
Bu uğurda ölümü de alırız, her şeyi de yaparız.
Delikanlı adam diyor.
<laughs> <laughs> Ne diyor?
Yani. Hani <laughs>
Eli silahlı ağzında aralı mı? <laughs> Ne diyorlar ya?
Evet.
Çeşitli işte fedai cemiyetleri var, şubeleri var, işte örgütleri var.
Evet.
Hatta Teşkilat-ı Mahsusası sonradan MİT oldu biliyorsunuz.
Evet.
Onların partinin teşkilatıydı bu.
Evet.
Yani o kadar şey ki bu insanlar, Atatürk'ün bir sözü var. Bir İttihatçı çok iyi dosttur diyor. İki İttihatçıdan korkulur. Üç İttihatçı için ise iktidarı ele geçirmekten başka çare yoktur. <laughs> İlla ki iktidar benim olacak. Çünkü bu devleti ben kurtarırım ancak diyorlar.
Evet.
Hocam herhalde İttihatçılık bir ruh. Yani o
Evet.
Evet, evet.
1960'taki ruh da aynı ruh. Yani insanın romantik tarafı gerçekten hayran kalıyor o İttihatçılar ama
Şey, Celal Bayar'a 1973'te sormuşlar.
Celal Bayar'da görüyoruz yani. Evet.
Siz necisiniz diye, ben İttihatçıyım demiş.
İttihatçı.
İttihatçıydım dememesi çok dikkat çekiyor.
Evet.
<laughs> İttihatçıyım diyor hala.
yani o herhalde bir ruh, o 30 senelik istibdadın doğurduğu de dediğiniz gibi çok genç insanlar yani.
Evet. Evet.
Ama dönem olarak da şey hocam yani mesela Behçet Hocam'la bir Çanakkale programı yaptık orada. Mesela Birinci Dünya Savaşı'na giriş sürecini konuştuk. Yani öyle bir tablo var ki öyle hani ben girmeyeyim
Evet.
Evet.
tarafsız kalayım. Öyle bir seçenek de ortada yok herhalde değil mi hocam yani?
Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani artık Osmanlı Devleti zaten dış politika olarak Behçet Hocam anlatmıştır gerçi ama biz de bu programda dinlemeyenler için tekrar edelim. Osmanlı Devleti ya birine yaslanıyor ya birine yaslanıyor. Yani devletler arasındaki ikili sorunları kullanarak
Dengeleri gözetiyor.
kendini korumaya çalışıyor. Ruslara karşı İngilizler, hatta kendi paşasına karşı, Mehmet Ali Paşa'ya
Evet.
Evet.
karşı Ruslara sığınıyor değil mi? Böyle bir ortamda yaşayan devlet bakıyor ki karşıdakiler, itilaf devletleri hepsi anlaşmış. Ne üzerine anlaşmış? Rusları yanlarına çekebilmek için Osmanlı Devleti'nin her şeyini vermişler.
Evet.
Evet.
O zaman karşı tarafa gitmekten başka çaresi kalmıyor. Almanların yanına gitmekten. O yüzden ben Enver Paşa soktu, şu soktu, bu soktu, bu tür şeyleri aldırış etmenin yanlış olduğunu düşünüyorum.
Hocam şimdi programımızın artık son dakikaları isterseniz asıl konuya evet gelemedik çünkü çok keyifli bir şey.
Asıl konuya gelemedik. <laughs> Evet,
<laughs>
evet, peki.
Biraz öyle oluyor.
Evet, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun, çok güzel aydınlattınız. Güzel de bir dönem.
Bir ara gene.
Olmazsa bir programda yapar tamamlarız hocam. Yani önemli olan şu mesajı, çok önemli mesajlar verdiniz arada, programımızı takip eden seyircilerimiz kaçırmamıştır eminim onları.
Evet,
Şimdi en azından çok güzel bir kıyaslama yapmış olduk hocam. Yani Osmanlı klasik döneminin hemen peşinden batılılaşmayla başlayan bu yönetim algısı, işte demokratikleşme, farklı fikir akımları.
evet.
Şimdi Sultan Abdülhamit dönemi bizim için Osmanlı olsun. Dedik ki hani bakış açısı İslamcılık. Daha sonra Türkçülüğe dönecek bir İttihatçılar var. Ama Abdülhamit de İttihatçılar da Batı fikri var.
Aydın insanlar.
Yani
Atatürk dönemine geleceğiz. Bu üç dönem aslında hedef olarak aynı ama farklı farklı yollar izleyecekler.
Evet.
Atatürk döneminin farkı neydi hocam? Bakış açısı olarak.
yani Atatürk denenenleri görmüş. İslamcılık tutmamış. İşte Osmanlıcılık tutmamış. Bu ülkede, dünyada yaşayan devletlerin, ileri gitmiş devletlerin yaptıklarına bakılıyor. Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok. Hepsi ulusal devletler. O zaman bir milli devlet kurma. Ama bu milli devleti kurarken ırkçılığa değil de vatan esasına dayanan, vatan içerisinde yaşayan ve bu devletin gelişmesi için çaba gösteren herkesi aynı mertebede seven, kucaklayan bir devlet kurmak istemiş.
Evet.
Ve bunu
Dutchlardan farklı olarak da herhalde bunu halka dayanarak yani coğrafyayla
aslında İttihatçıların düşüncelerinde de çok şey yok. İttihatçı dediğimiz insanlar, Türkçü dediklerimize bakıyoruz aslında. Arnavut çıkıyor, köken olarak şey çıkıyor. Baktığınızda onlarda da
Çerkez ve Arnavut oluyor hocam.
Evet.
bir şey ayrımı yok yani. Kendini ne hissediyorsan o.
Irk ayrımı yok. Evet.
Bizdeki Avrupalılar gibi kafatası milliyetçiliği de değil. Bizde sosyolojik milliyetçilik var.
Evet.
Zaten hocam o tip bir milliyetçilik herhalde bizde pek de yok.
Evet.
Ben rastlayamadım.
Yani orada Avrupa'da şey var.
Yani 40'lı yıllarda çok kısa bir dönem herhalde böyle bir akım. Ve o da birkaç yüz kişi geçmeyecek bir aydın şey olarak kalmış yani.
Avrupa'da sosyal Darwinizm dediğimiz ırkları birbirine işte düşüren, bölen, kimini daha üst seviyede görüp kimilerini sömürülmesiye layık milletler olan bir şey var. Avrupa'da sosyal Darwinizm hala da devam etmekte benim gördüğüm kadarıyla. Ama Türkiye'de kendini hissetme, ben buradayım arkadaş, ben buradanım diyorsan sen buradasın, Türksün.
Evet.
Bir üst kimlik olarak herkese denmiş ki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na bağlıysan, vatandaşlık kuralına bağlıysan hiçbir ayrımın yok.
Evet.
Her şey olabilirsin, her şey yapabilirsin.
Evet hocam.
<clears throat> O yüzden devletimizin kökenleri aslında bayağı sağlam. Çünkü bir laboratuvardan elde edilmiş sonuçlara göre, deneyimlere göre yapılmış, temeller atılmış.
Süzülerek deneyimler sonuçta.
Bu temellere fazla dokunmazsak uzun sürede gider.
Evet.
Evet hocam. Günün mesajı da isterseniz bu olsun.
Öyle olsun. <laughs> Evet.
Sayın seyirciler, Tarihsel Bakış'ın sonuna geldik. Profesör Doktor Behçet Kemal Yeşilbursa Beyefendi'ye ve Doçent Doktor Cemal Avcı Beyefendi'ye değerli katılımlar için ben çok teşekkür ediyorum. Siz de bizi izlediniz. Siz de sağ olun. Eğer program yetmedi, ben daha fazlasını merak ediyorum derseniz Behçet Kemal Yeşilbursa Beyefendi'nin Emperyalizm kitabını buldu kitapçılarda rahatlıkla bulacaksınız. Ve Doçent Doktor Cemal Avcı Beyefendi'nin Saltanattan Cumhuriyete Demokratik Olgunlaşma Tarihi kitabını alıp okuyabilirsiniz. İyi akşamlar sayın seyirciler.